Kibrin tanımı. Kimi küçümsemek, kendini yüceltmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kibiri şu şekilde tanımlar. Kibir, hakkı kabul etmemek ve insanları küçümsemektir. Müslim İman 147. Kibirli insan bir hatasını kabul etmez çünkü ben hata yapmam der. İnsanlara tepeden bakar çünkü ben onlardan üstünüm düşüncesi içindedir. Bir ayeti, bir hadisi duyduğunda hemen üstüne alınmaz çünkü ben zaten biliyorum der. İşte bu hal kalpteki manevi çürümüşlüğün açık göstergesidir. İblisin mahvoluşu, kibrin ilki ve en büyüğü. Allah melekleri ve iblise Hazreti Adem'e secde etmelerini emrettiğinde melekler secde etti. Ama iblis kibirlendi, emre karşı geldi. Ben ondan daha üstünüm, beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın. Araf 12. İşte bu cümle tarihin en tehlikeli cümlesidir. Kibrin sesidir ve o kibir iblisi sonsuza kadar lanetli kıldı. Kibir bir varlığın cennetten düşmesine sebep oldu.